Bugün bir sample buldum. Onu sample diyeceğim. Davullar şuradan geliyor. Şöyle yapalım hatta. Bom bom. Tamam bak. Bunları alsak aslında hiç sarmayan bir rap şey oldu. Tamam mı? Geldik buraya, tamam mı? Kestik bunu. Bas var şimdi burada bak. Bas nedir? Kick'in yarısıdır. Neyse. Oğlum ne güzel uyudum beat'ini aslında. Azıcık hızlandıralım. 1, 2, 3, 4. Dur lan 1, 2, 3. Pardon. Saymayı unuttuk Allah. Oluyor. Anneni geldik, şunu şuraya koyduk. Aha. Bulduk. Budur baba. Budur. Rap bu. Şunları ayıralım, tamam mı? Unutacağım büyük ihtimal 5 dakika sonra ama. Direkt bir drum break değil de şey mi arasak? Böyle iki bundan alalım. Bir yerden snare alalım. Buradaki drum breakler de çok şeymiş hacı ya. Çok eski. Böyle şey high'ları yok ya. High'ları yok. Hangi şeydi o ya? Fact'ten çıktı. Tamam. Buradan kick'i alalım, tamam mı? İsmini bulmuyorum. Bilmiyorum bu dizilimin ama yapalım bir şeyler işte. Bum bum bum. Bu kick olmadı ya. Bu kick'i değiştir moruk. Sevmedim bu kick'i. Bu kick'in Allah belasını versin. Tamam. Bum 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 bum. Tamam. Şurada güzel bir snare vardır. En iyisi. Scratch mod. Aynen. Böyle güzel oldu. Bende güzel bir şey vardı ya. Neydi o? Onu bulmam lazım ben. Bu değil. Azıcık daha yukarı çıkarsam bulacağım. Ne kaybettim ben onu. Çok güzeldi. Kafama sokayım ki kaybettik. Şimdi şundan alalım. Tamam.
Böyle güzel. Şunları da kullanalım, dur. Nasıl kullanabiliriz? Şunu şöyle kullanalım. Of of of. Çok iyi oldu lan. Tamamdır. Bu kadar.
Çoban abi çoban.